Evet dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz efendim. Yaz mevsiminin 8. günündeyiz. Buyursunlar başlayalım. Evet, ilk olarak direkt falcıya bakıyorum. Ruhlar yine sinirli. Ulan şu ruhlar bir mutlu olmadı bak. Uzun zamandır bir kere mutlu olmadılar ya. Ayçiçeği tohumumuzu aldık ve yanında da bir tane ayçiçeği aldık. Ayçiçeğinin bu yanı bayağı güzel. Ama keşke bir tane ekmeseydik çünkü hem halk evine lazım hem Sofya için güzel hediyelerden bir tanesi. Evet, sulama kabını alalım depodan. Biberimiz de olmuş bu arada. Şurayı da sulayacağım hemen. Bu arada sesim biraz kısık. Seste patlama falan olursa kusura bakmayın. Tavuklarımızı mıncıklayalım. Yumurta vermeye başlamışlar bu arada. Güzel. Tatlı bir haber. Yani bu demek oluyor ki artık mayonez makinesi yapmamız lazım. Bu arada dışarı salalım, biraz dolaşsınlar. Şurayı çok mu küçük yapmışız ya? Biraz küçük olmuş. Neyse kapılarını açalım ya. Çok dert değil. Takılsınlar orada. Ve şimdi bakalım mayonez makinesi ne istiyor? 15 odun, 15 taş, bir yüzey kristali, bir de bakır cevheri. Kristalimiz 4 tane var. 3 tane yapmaya çalışacağım. 3 de bakır külçesi aldım. Bize 45 taş lazım. 45 de odun lazım. Evet, odunumuz yok. Sıkıntı değil. Hallederiz hemen. Güzel haber. Meşe reçinemiz olmuş. Meşe reçinesi biliyorsunuz fıçılar için çok önemli. Burayı da bilerek meşe koymuştum. Şu ağacı kesebiliriz. Akçaağaç pekmezine şimdilik çok ihtiyacımız yok. Şuraya da bir tane koyacağım ya. Zaten depomuzda vardı. Akıtaş bir tane. Evet, burada. Oraya da koyalım. Bu da çam katranı veriyor. Evet. 48 odunumuz olmuş. Direkt yapalım. Taşı azalmışız. Tamam, sıkıntı yok. Taş var. Bir 30 tane daha taş alıyorum. 2 tane daha mayonez yaptım. Bu makineleri nereye koysam şöyle kapıya koyabilirim ya. Gerçi bu beni ayar edebilir. Neyse şöyle koyayım şimdilik. Evet, güzel. Yumurtalarımızı makineye koyduk. Bu arada bunlar da halk evine yarıyor. Bunları da yerleştirdim. Şu gerekmeyen eşyaları yerine koyalım. Bugün ayın 8'i, birinin doğum günü var mı diye bakıyorum. Gus'ın doğum günüymüş bugün. Gus sayısı da bayağı severim. Ve şu tereyağı balığını bayağı bir seviyormuş. Yani bildiğiniz en sevdiği ürünlerden bir tanesi tereyağı balığı. O yüzden gidip vereceğim Gus'a pardon. Hak ediyor reis. Şu ayçiçeğini de Sofya'ya vereceğim ya. Buluruz yine halk evi için. Acelesi yok. Ektik zaten. Şuna depoya koysaydım keşke. Hatta gidip halk evi eşyalarını da alayım. Bugün dolaşacağız çünkü bayağı bir. Umarım yanlışlıkla ayçiçeğini unutup koymam. Evet, halk evi eşyalarını aldım. Şöyle bakıyorum başka yarayan bir şey var mı diye halk evine. Ya saman buğday falan yarıyor. Samanı buğdayla beraber götürürüz. Onun dışında o yığında ne istiyordu başka ona bakacağım. Yem yığını. 3 tane elma istiyor. Elma demişken mağaramıza da bir bakalım, belki gelmiştir. Evet, 2 ahududu, 2 tane de çakal eriği gelmiş. Evet, şöyle bir sıralama yapalım. İlk halk evine gideceğim. Sonra Gus'a ineceğim. Ya da ilk Sofya'ya gidelim ya. Aa, bu arada burası açılmış. Burada normalde 2 tane kütük vardı arkadaşlar. Burası açılmış. Hayda. Yok, şimdi girmeyeceğim ama az sonra gireceğim. Ve az önceden şimdiye gelmiş oldum. Yanlış yerden girdik. Daha doğrusu ben orası Sofya'nın evine doğru çıkıyor sanıyorum. Güzel, çöpten sağ atıştırmalığı geldi. O zaman ilk Sofya, sonra Gus, sonra halk evi. En sonunda o mekana bakarız. Evet, Blue Moon Vineyard'a geldik. Sofya evde mi acaba? Sofya evde gösteriyor ama göremedim. Çiftlikte sanırım.
Ha, evet buradaymış. Bugün hiç tadım tuzum yok diyor. Belki Eli ve Emily'lere gitmeliyim. Git kız, kalk dolaş. Evet, Sofya'ya bir tane ayçiçeği veriyorum. Sevdiği hediyelerden. Bana mı aldın, yok artık. Çok teşekkürler dedi. Kendi kendime konuşmamı dinliyor muydun? Sofya şok olmuş gibi görünüyor. Evet, Gazete'sine doğru gidelim ufaktan. Evet, yıldız kaydına geldik. Daha kimse gelmemiş. Az sonra Emily gelir diyecektim ki geldi. İyi akşamlar, sana ne getirebilirim? Ben sana bir şey getirdim reis. Doğum günümü hatırlamışsın. Teşekkür ederim. Harikasın. Direkt 3 kalp oldu. Güzel bir hediye verdik reise. Evet, artık evi geliştirmek diğer hedefimiz. Onda ufaktan hazırlanalım hatta. Bu arada şu çubuk makarnayı da alacağım. Onu da Robin'e vermek istiyorum. Şu an Robin tabii evinde. Neyse, halk evine çıkarız. Sonra Robin'e gideriz. Ya da ilk Robin'e gideyim ya. Yetişirse. İyi, çıkışa yetiştik. Odun harika bir materyal. Ucuz, sert, birçok alanda kullanılabiliyor. Üstelik her odun parçasının kendine özel bir karakteri var. Hayda, erkeklere gönderme yapmış burada. Evet. Çubuk makarnayı seviyordu diye hatırlıyorum. Bakalım. Bu benim için mi? Vay canına bayıldım diyor. Robin'le de 1,5 kalbimiz falan var yani. Yakında 2 olur. Robin'le 7 kalp yapmak önemli çünkü kabak tatlısı veriyor. Pardon, kabak çorbası tarifi veriyor. Oyundaki en önemli tariflerden bir tanesi. Evet, halk evindeyiz. Bakıyorum bağışlayabileceğim bir şey var mı diye. Evet, egzotik bitkiler yanında bir tane mor mantar bağışlayabiliyoruz. Hatta burayı bitirebiliyoruz artık. Çam katrı, akraş pekmezi ve meşe reçinesi koyup burayı tamamlayabiliyoruz. Güzel, buradan iyi bir ödül verir diye düşünüyorum. 5 tane güz armağanı verdi. Yani toplayıcılık artı 2 veriyor. Fena değil. Kullanılır. Savunması çok önemli değil de. Toplayıcılık kısmı güzel. Burada da güz ve kış kaldı. Güzde de zaten bir tek fındık var bulmamız gereken. Evet, meşe reçinesi bir yerde daha işe yarıyor. Bakalım. Muhtemelen şurada bir balığımızı koyalım. Ton balığını da koyduk. Yengeç çömleği yığınında da bir tane kalmış. Ya burayı da tamamlarız ya. İlla ki şey yapmamıza gerek yok. Yengeç çömleği. Evet, büyü yağında bir tane meşe reçinesi istiyor. Ama diğerlerine bakıyorum şöyle bir. Haşhaş hiç ektik mi ya? Haşhaş da ekmemiz lazım. Burada bir Nautilus kabuğu var, lazım bize. Evet, boya yığınında da tam çok bir şey kalmamış ya. Şurası tamam zaten neredeyse. Bir tane kızıl kuvars lazım. Burası para. Yani bir şurası biraz sıkıntı, balıklar. Burada da kışı beklemek lazım. Şurada da ürünleri bekleyeceğiz az bir şey. Burayı da tamamlarız. Burada bir şey yok. Evet, kaliteli ekinler yığını da bir tık sıkıntı. Halledeceğiz, problem değil. Evet, şimdi artık malum yere gidebiliriz. Ya saat de geç oluyor. Sabah mı gitsem acaba? Şimdi uzunsa bitmeyebilir. Şöyle bir bakıyorum. Ayın 10'da Marun doğum günü. 11'inde de ayın 11'inde de bir festivalimiz var. Okey. Gidiyorum ya bugün. Korkan çocuğu olmaz. Girelim bakalım. İçinde ne var ne yok. Meraktan çatlarım yoksa. Sırf buraya için çünkü baltayı geliştirecektim. Evet, içeri girdik ve bir ara sahne karşıladı. Hadi ver bir güzel bir hikaye ya. Hiçbir şey olmadı. 3 nokta <laughs> yaptık, devam ettik. Burada halk evi gibi bir şey mi yoksa? Gülerim yani. Tamam, kendimi gülerim. Ya burada etkileşime geçebileceğimiz şu an hiçbir yer yok gibi duruyor.
İlginç. Herhalde burada zamanla açılacak ya. Çünkü hiçbir noktayla etkileşime geçemiyorum. Her yeri denedim hemen hemen. Yok arkadaşlar, etkileşime geçilmiyor burayla. Evet, hayallerimiz suya düştü yine. Belki şurayı da kırmak gerekiyor olabilir ya. Biz yine de baltamızı geliştirelim. Hem gizli orman için hem burası için. Hem de kardeşlerim için. Evet, kavunlarımız bir iki güne olur. Mayonezlerimiz olmuş. Tavukların kapısını kapattım ve yatmaya gidiyorum. Gerçi enerjimiz var ya. Odun keselim biraz. Öyle yatalım. Güzel, toplayıcılık seviyemiz iyi seviyelere gelmiş. Enerjimiz az gidiyor çünkü artık. Ya yarın şans umarım güzel olur ya. Artık gerçekten şu kızıl kuvarsa bulmak istiyorum. Cıvkı çıktı çünkü. Evet, artık yatabiliriz ya. Yeter. Ya şunu da keselim. Diyeceğim bunda şey var galiba ya. Yok, gerçi yokmuş. Tamam. Bunu da kesebiliriz. Akıtaç var sandım da karanlıktan göremedim. Şu üstümüzü de boşaltalım. Bayağı çer çöp var. Bu arada kırılmış küp gelmiş bize. Nereden geldi bu ya? Bir tane müziğe vermiştik zaten. Yerden mi geldi bu bize? Neyse satalım. Mayonezleri de satacağım. Şunları yerine koyalım. Artık meyveler için bir sandık yapmanın vakti geldi. Evet. Bunu taş yapalım ya. Taş sandık açıldıysa tabii. Onun için özel görev yapmamız gerekiyordu değil mi? Evet, taş sandığımız yok şu an. Anlıyorum. Mecbur 50 odun vereceğiz. Evet, bir sandık yaptım. Sandığın rengini şöyle koyup. Ulan saat 2 olmuş. Saat ne ara 2 oldu? Neyse umarım çok para gitmez. Saat hiç fark etmez. Neyse bakacağız şimdi. Ha bu arada başkanın şortu da var ya da o görevi de yapalım. Falcıya bakıyorum. Bugün fazlasıyla mutlu. Direkt maden koşacağım. Direkt tabii biraz sulama yaparız. Yalandan. Evet bakıyorum. Şunlar olmuş. Şunları alalım. Tırpan gerekli diyor. Bir sulamamı yapayım da. İyi güzel, bayağıdır ruhlar mutlu olmuyordu. Bugün bayağı bir kat inmeye çalışırız. Gerçi kızıl kuvars ve kahve önemli ya. Kat inmek değil de. Evet, tırpanımızı alalım ama. Bir de nasıl yapsak? Bir 10 tane yaz tohumu ekelim şuralara. Bu niye bu kadar az geldi ya buğday? Ya bayağı bir az geldi. Ha tamam doğru. 7, 8, 9. Bir buğdayımız daha var burada. Şuna da alak koyacağım. Şuradan bir iki saman alalım. Bir de tavuklarımızı da sevelim. Evet, tavuklarımı sevdim. Tamam güzel, 10 tane saman oldu artık elimizde. Yumurtaları koyuyorum mayonez yapmak için. Şu envanteri de bir düzenleyip yola çıkalım. Halk evi eşyalarını koydum. Şunu tüketeceğim. Yani madende tüketeceğim. O yüzden kalsın. Şu gereksizleri de buraya koyuyorum. Meyve sandığı yapmıştık, unuttuk. Şöyle bir şuraya bakalım. Sağ atıştırmalığı yapabiliyor muyuz diye. İyi güzel, 7 tane yapabiliyoruz. Bu güzel haber. Ben böyle çıkabiliriz ya. Aynen. Yani şu bombayı da alalım. Ya da bu bombayı almayayım. Evet, çölde stok yapalım. Aynen öyle. Tam başka ihtiyacım olan bir şey yok zaten. Mektubumuzu da okuyalım. Sevgili Samik, al bakalım sen salonumdan bir tarif yolladım. Bunu bir tek yakın arkadaşlarımla paylaşırım. Pişmiş somon. Sen adamsın. Dün gece birisi seni sağlık ocağı falan filan 250 altın aldı. Evet, ayağım vagona gidiyor arkadaşlar. Yani bugün açacağız muhtemelen artık. Evet dostlar, madene geldik. Ya bugün artık ya alacağız ya alacağız. Başka yolu yok bu işin.
Bir de Fox oynayacağım ya. Canımızı yakıyorlar yoksa. Evet, merdiveni bulduk. Böyle bir etrafa bakıp hemen ineceğim. Uğraşmayacağım. İstila bölgesi geldi. Tamam, sıkıntı yok. Hallediyoruz. Ya buradan güzel bir şey atsın artık ya. Değerli, nadir bir eşya. Ruhlar da mutlu. Başından beri dağıtmadı. Öğrenci kurbanı oluyoruz. Canımız azaldı biraz. Bir tane sağa yiyelim. Sağ atıştırmalı. Son bir balçıkça kaldı. Merdiven çıktı. Şu sandığı bir kıralım. Şurada topaz var. Topazı alalım. Evet, yine merdiven buldum. Şöyle bir etrafa bakacağım. Şu altınları alalım. Şu yaratıkları da keselim ya. Onlar da boş geçmesin. Hazır şansımız iyiyken. Evet, bayağı uzun bir yermiş bu arada. Neyse yine bir şey yok. Daha doğrusu kuvarsımız yok. Kızıl kuvars. Evet, aşağı iniyorum şimdi. 98. kattayız. Canımız azaldı bayağı bu arada. Hiç riske atmayacağım. Hatta şu güz armağanını yiyelim. De savunma veriyor. Direkt bir tane bakır külçe düştü. Bunu kaçırmayalım. Bir acı biberi yiyelim. Evet, merdiveni bulduk. Şu fıçıyı da keseceğim. Şansımız iyi bugün. Değerlendirelim. Şurada kömürler var. Güzel. Orada yaratıkla kesmek lazım arkadaşlar. Çünkü çöl için yani 10. seviye olmak şart gibi bir şey. O yüzden savaşma seviyesini yüksek tutmak gerekiyor. Yani şu labirent tarzı yerlerden geldi. Hiç sevmem. Ya burada yine bir nebze çekilebilir de çölde hiç çekilmiyor burası. Çünkü bildiğiniz üzere çölde asansör sistemi yok. Vakit çok değerli buraya göre. Tabii burada da yine değerli sayılır çünkü vagonumuz yok. Yani hızlı gidemiyoruz. Bir tane çakaları yiyeceğim. Şu ametisti almak istiyorum. Ya şöyle ufaktan kazacağım artık. Bir daha merdiven için geri dönmek istemiyorum çünkü. Umarım şurada atar. Tamam, güzel, burada çıktı. Üstüne geldi. Artık koşa koşa gidebiliriz. Evet, normal kuvars geldi. Onda yerimiz yok. Bayağı bir yer sıkıntısı çekiyoruz ya. Şu enerji harcayalım da bari bir ahududu daha yiyelim. Kuvars aldım. Şu sandıklı kısma gideceğim ya. Tutamıyorum kendimi. Bugün şanslı günümüz çünkü. Saat de 7.30 oldu bu arada. Bak şimdi yanık jeot da düştü. Onu da almak istiyorum. Nasıl yapabiliriz? Şu beyaz su yosunlarını atsam mı? Atacağım ya. Mecbur atacağım. Jeot daha cazip geliyor şu an. Yani şu kadar sandık kırmasak da ayıp olurdu şimdi. İyi, güzel, bayağı bir şey geldi. Evet, şu yakutları alacağım. Çakal eriğini yiyelim. Bir tane de yeşim var yerde. Yeşim içinde neyden vazgeçebiliriz? Ya bir büyük bomba daha var. Onu patlatalım artık. Yapacak bir şey yok. Güzel. Bir jeot daha geldi en azından. 3 tane kırmızı jeotumuz oldu. Şimdi koşa koşa merdiven gitmem lazım. En azından bir 105'i görelim. Yani kahvenin olmaması da büyük bir etken. Hız konusunda evet, 100. katın ödülü güzel. Bir yıldız kaydı meyvesi. Aydınlanıyoruz şu an. Enerjimiz arttı. Güzel haber. Biliyorsunuz her yıldız kaydı 27 falan arttırıyordu. Bu arada 100. kattan balık tutabiliyorsunuz. Tutması biraz zordur ama güzel parası vardır yılan balığının. Lav yılan balığı daha doğrusu. Evet, direkt iniyorum. Vakit çok yok. Merdiven direkt karşımıza çıktı ama biraz ilerleyeceğim. Gizemli çörek düştü. Şu 19 özü atabilirim ya. Çörek için değer. Evet, bir kızıl kuvars uğruna harcanan ömürler. Normalini alalım bari. Şuna kesim ya. Bak içime doğdu, güzel bir şey açacak. Yani. Evet, alt kata inelim artık. Evet, geniş bir yer geldi. Hızlıca etrafa bakıyorum. Ya burada oyalanırsam yine eve gidemeyeceğim.
Muhtemelen. Üf, ya şansımız iyiyken bile çıkmıyor ya. Gerçekten çıldırmalık. Şöyle hızlı hızlı taşta bir kazayım. Belki merdiven buluruz. Ya gittiği yere kadar gideceğim arkadaşlar. Bayılacağım yani gerekirse. <clears throat> Dediğim gibi şanslıyken denemek istiyorum. Evet, bir merdiven daha buldum. En azından 105 açmış olduk. Şöyle bir bakıyorum. Yok, burada da yok. Hadi be oğlum, bir merdiven daha ver. Canımız da bayağı azaldı bu arada ya. Şu saat atıştırmalığını yiyelim. Saat 1:10. Ya bari bir merdiven daha vardı. Heh, bakalım bir. Var mı yok mu? Böyle koşa koşa bakıyorum. Şurada bir gök zümrütü var. Saat atıştırmalığı daha yedim. 1.50. Şimdi tam görürüz, bayılırız falan. O daha kötü. İyi bari Allah'tan yok. Görüp bayılsak daha kötü. Rüyalarıma girerdi yani. Ya bir tane kızıl kuvars bulamadık ya. Ya bir tane ya. Ya oyundaki en basit eşyalardan bir tanesi kızıl kuvars ve bulamadık. Ruhlar bugün de fazlasıyla mutlu. Ulan bugün de gideceğim ya. Evet, bugün de gideceğim. Yapacak bir şey yok ya. Gideceğiz artık. Şu üstümüzü bir boşaltalım. Mektup gelmiş. Dün gece seni bulduğum için falan filan. Evet, yarın Luau etkinliği var. Etkinliğin nasıl olayı herkesin hazırlamasına yardım etti. Ortak yemektir. Katkıda bulunmak için yanında bir şey getirmeyi unutma. Etkinliğimize Vali Bey de katılacak. Dolayısıyla düzgün ve uygun davranmalısın. Kardeşim bu işler statülü olmuyor. Herkes hak edecek. Evet, Yakut'u bir tanesi müze için alacağım. Şu müze tarafına koydum. Neyse, düzenlemeyi daha sonra yaparız. Sulama kabımızı alalım. Şuraya koymuştuk. Gidip tavuklarımızı sevelim hemen. Mayonezlerimiz olmuş. Evet, tavukları mıncıklıyorum. Mayonezleri sattım. Şunu depoya bırakacağım, çapayı da bırakacağım ya. Yer kalmıyor. Hatta sandığı da koyalım. Evet, yola çıkabiliriz artık. Evet, madene geldim. Marlon Reis kapıda bekliyor. Hala festivalde çorbaya katacak bir şey bulamadım mı Samet? Yarın çorba nasıl olacağını çok merak ediyorum. Belki de geçenlerde bulduğum mağara havuçlar çok iyi gelirler. Çok sanmıyorum ama bakalım ne koyacağız. Evet, 105. kattayız. Maden bitecek. Hala kızıl kuvars yok. Ya prizma parçası gelecek yakında yani. Hala, hala kızıl kuvars bulamadık. Bele veziyetim. Şunlardan da nefret ediyorum ya. Güzel merdiven bulduk. 106. kattayız. Hayır, tipi falan mı değişti acaba Expanded'da? Şunlardan falan mı çıkıyor? Ne oldu anlamadım ya. 80-120 arası çıkıyordu diye hatırlıyorum. Evet, elmas bulduk. Ya ona bile sevinemiyorum artık ya. Şerefsiz kuvars. Evet, merdiveni arıyorum. Lootlayacak başka bir şey kalmadı burada. Güzel bulduk. Evet, yine bir normal kuvars. Evet, işte o gün bugün. Yani şu an burada balkon <laughs> konuşması yapacağım. O kadar mı? Çok şükür sonunda geldi kızıl kuvars. Ya tavuklardan birini keseceğim yani. O kadar kafayı yiyecektim artık. İyi güzel, bir yığını komple tamamlamış olduk böylece. Ve vagon açılacak. Artık madeni de bitirebiliriz bu arada. Gerçi bugün fazlasıyla mutluyken 110. kata iniyorum hemen. Asansörü açmak adına. Sonrasında ise kömür canavarların oraya gidiyorum. Ki eski tohum falan buluruz belki diye. Ya da işte kömür falan. Pardon, kömür demiş. Kahve tohumu. Ve şimdi de merdiven gelmiyor. Ben 100 tane taş kestim ya. Çıktı da ben mi göremedim acaba? Neyse, şu Gizemli çöreği yiyeyim ya. Yapıştır. Kazmaya devam. Lan çıkmış zaten, görmemişim ya. Benim hatam. Evet, 108. kattayız. Dediğim gibi bir 110'a inebilirsek harika olur. 109'a geldik. Bugün de merdivenler inatçı ya. Merdiven çıkmıyor. Evet, enerjiyi sömürdük resmen. Hala merdiven bekliyoruz. Çıkacak diye. Neyse şu an sağ atıştırmalarını da yiyelim. Güzel, 110. kata indik. Ödülünü de alıyorum. Uzay çizmeleri. Artık 50. katlara inip kömür canavarı kovalayacağız. Hatta 55'e inelim. Kömür canavarlarından kahvenin çıkma olasılığı %1. Evet, merdiven buldum. Hemen indim. Gelmişken biraz da gümüş kasalım. Güzel. Hayaletten bir tane hayalet balığı geldi. Halkeven yarıyor, severiz. Özel balıklar listesinde olmalı. Yanlış katta arıyorum sanırım ya. 50 falan daha uygun olacak gibi. Neyse bir kat daha inelim. Duruma göre 50'ye gideriz. Şöyle bir bakayım şu kata. Ametist. Neyse yerim yok. Ya da şu lifleri atayım alayım ya. Şurada birkaç tane kömür canavarı var. Artık tek yiyorlar zaten. Hemen alt kata indim. Şöyle bakıyorum. Gözüm kömür canavarlarında. Yok ya, 50'lere falan ineceğim. Saat de 8.30 oldu. Evet, 50. kata inelim. Evet, buralarda daha fazla sanki ya. Merdiveni buldum, 52'deyim. Yok, burada hiç canavar yok. 53'e indik. Sadece bir tane canavar çıktı bir kattan ya. Ben bütün jeot çıktı. Ya suyunu yerine koydum. Merdiven bulduk. Lan kömür canavarını geçtim. Canavar yok ya katlarda. Şöyle bir kez daha 55'e ineyim. Yok, canavar yok. Şurada çok güzel bir gümüş stoğu var. Güzel, şansımıza bomba geldi. Bunu kullanalım. Şu sağ atıştırmalığını yiyelim, zaten enerjimiz yok. Şuraya koydum. Evet, bu arkadaşlardan da çıkmadı. Neyse, 3 gün arda arda bayılmış olmayalım, gidelim. Şu reis buradayken bu anda bir kuvars vereyim ya. Umarım geç kalmayız şimdi. Rezil olmayalım. Kahvede düşseydi harbi bal gibi olurdu ya. Kahvenin düşmemesi. Şimdi satıcı teyzeden kahveyi almadık. Rezil olmayız umarım. Bu arada yine geç kalacağız ya. <laughs> Yine bayılacağız yani. Sıkıntı yok ya, şunu koyayım da. Rezil olalım, önemli değil. Evet. Çok şükür ocak arabasını tamamlamış olduk. Buradaki 5 bütün jeot ödülümü de aldım. Evet, Jinomalar geldi. Bizler Jinomalarız, ormanı koruruz deyip kazan dairesini güzelleştirdiler. Evet, ilk güzelleştirdiğimiz oda. Junimo bize bir şeyler diyor da kardeşim kusura bakma. Eve yetişmem lazım. Gerçi 20 geçiyor. Nereye yetişiyorsun? 40 geçiyor. Yok ya, kapıda bayılacağız arkadaşlar. Neyse, denemek güzeldi. Şurada bayılalım bari de. Hadi lan. Şu an salise falan var yani. Yanlışlıkla ayıra bassam bayıldım. İyi, güzel. Evet, bir ara sahne girdi. Hak ettiğimizi aldık sonunda. Ya bir tane kızıl kuvars ya. Bir tane. Evet, madenciliğimizde seviye 6 olmuş. Tatlı haberler. Mayanöz'den 570 altın geldi. Güzel, devam. Kavunlarımız da olmuş bu arada. Ve dostlar, bu bölümü de burada bitirelim efendim. Evet, biraz madende geçti bu bölüm. Ama kuvarsa taktım. İzlediğiniz ve desteklediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Keyifli kalın. Ayrıca bana katıl butonuyla destek sağlayan başta İridium üyemiz Only Dark'a, daha sonrasında altın üyemiz Reyhan T'ye ve akışta gördüğünüz gümüş üyelerimize ve diğer bütün üyelerimize destekler için teşekkürler.